Selam arkadaşlar. Bugün hep beraber pizza yapalım. Ben bir paket instant mayamı 3 su bardağı unun içine buraya ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Bunu önce bir karıştırayım. Burada 4 yemek kaşığı yani 4 çorba kaşığı dolusu zeytinyağımı ekledim. Bu şekilde 2 su bardağı dolusu ılık suyum var. Ilık suyu koymamdaki sebep çabuk mayalansın diye. Ben şimdi bunu kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışan bir hamur olacak. Ben tezgaha aldığımda altını unlayacağım ve o elimdeki hamurları da rahatlıkla çıkaracağım. Çünkü hamurunun kıvamı bu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Ben bu şekilde unumu buraya döktüm. Bir 7-8 dakika hamurunuzu yoğurun derim ben.
Hamurumuzun yoğurma işlemi tamam arkadaşlar. Benim verdiğim bu ölçüde 3 tepsi pizza çıkacak. Her tepsiye 1 su bardağı ben un ilave ediyorum. 2 su bardağı da ılık su. 5 yemek kaşığı da yani çorba kaşığı da sıvı yağ ya da zeytinyağı ekliyorum. 1 fiske tuz, bir tane de instant maya. Şimdi ben bunu yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Hamurum dinlenirken ben şimdi pizzamın sosunu burada hazırlayacağım. 1 yemek kaşığı tepeleme burada domates salçamı ekledim. 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tane domates. Eğer domatesli seviyorsanız domatesini 2 tane de ekleyebilirsiniz. Burada 1 fiske tuz, 1 fiske karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 diş de sarımsak ekliyorum. Siz 2 diş de ekleyebilirsiniz. Sarımsak yakışıyor. İstediğinize göre miktarını azaltır ya da çoğaltabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da arkadaşlar burada su ekleyelim. Çünkü sosumuz hafif bir akışkan olacak. Rahat hamurumuza sürülmesi için. Ben şimdi bunu çırpıcıdan geçiriyorum. Evet, sosumuz gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Hamurumuz gördüğünüz gibi mayalandı arkadaşlar. Yarım saat böyle üzeri streç filmle kapalı bir şekilde dinlendirin. Böyle güzel bir hamur oldu. Şu şekilde göstereyim.
Bir tane kapya biberi ben doğradım. Bir su bardağı, orta boy bir su bardağı mısır. Bir çay bardağı kadar yeşil zeytin. Burada bir adet domatesim halka halka doğradım. 1,5 su bardağı kaşar peynirim ve yaklaşık 300 gram kavurmam var. Ben bugün pizzaların tamamını kavurmayla yapacağım. Ben hamurumu arkadaşlar 3'e böldüm. 3 tane böyle pizza olacak. Eğer çok kalın seviyorsanız pizzanızı biraz daha fazla yapabilirsiniz hamurunu. Ama kıtır kıtır olmasını istiyorsanız bu şekilde bu ölçülerle 3 tepsi pizzanız olacaktır. Benim bu şekilde bir orta boy pizza tepsim var. Şimdi hamurum pizzamı tepsine yerleştireceğim.
Bu şekilde pizza tepsimizin kenarına hafif bastırarak kenarını oluşturun, kaşarı akmasın diye. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada sosumdan alıp üzerine sürüyorum. Sosunu fazla seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ben bol soslu seviyorum. Siz sosunu kekik yerine fesleğen de ekleyebilirsiniz. Ama malum fesleğen her zaman elimizde bulunmadığı için aslında kekik de çok güzel yakışıyor pizzaya. Şimdi kaşarımızı ilave ediyorum ben bu şekilde. Kavurmaları ekliyorum şimdi. Siz kuru soğan da halka edip ekleyebilirsiniz ya da yeşil soğan da ekleyebilirsiniz. Ben pizzaya yeşil soğanı çok yakıştırıyorum. Hele özellikle sebzeli olduğu zaman çok güzel yakışıyor.
Şimdi yeşil zeytinlerimi ekliyorum. Biberlerimi, kapya biberlerimi ekliyorum. Tekrar üzerine hafif bir kaşar. Evet, pizzamız hazır. Şimdi 240 ya da fırınınız 260 derece, en yüksek derecesi hangisi ise alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişirelim ve sonucuna bakalım. Diğer beyazımız daha bir güzel kabarıp şişmiş olduğu yerde. Şimdi ben son tepsiyi açıyorum. Pizzamızın sosunu döküyorum ben.
Kaşarımı ekliyorum tekrar. Dediğim gibi kaşarın miktarı size kalmış. Kendi arzunuza göre daha az ya da daha çok da ekleyebilirsiniz. Eğer fazla kaşarlı sevmiyorsanız miktarını azaltabilirsiniz. Kavurmayı ekliyorum şimdi. İri parçaları elinizden küçültebilirsiniz. Zeytin ekliyorum. Siz sıralamayı kendi isteğinize göre de yapabilirsiniz. Aman aman şu sırada şu konulacak diye de bir şey yok. Ve mısırımı ekliyorum. Bu tepsi biraz daha bol malzemeli oldu. Domateslerimi ekliyorum arkadaşlar. Geliyorum canım. Son tepsimiz de hazır arkadaşlar. Ben bunu da şimdi fırına vereceğim. Pişince yine size pişmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Fırından çıkardım. Birazdan dilimleyip servise hazır edeceğim.
Evet arkadaşlar, son tepsimiz de pişti. Ben şimdi onu da dilimleyeceğim. Tepsimiz bayağı bir sıcak. Herkese afiyet olsun. Ben pizzamızı dilimledim şimdi. Daha küçük dilimlere ayıracağım. Cumartesi pazar kahvaltılarınızda sofranıza yapacağınız çok güzel bir tarif. Herkese tavsiye ederim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.